Meclise şahıslar adına sözler 5 dakika. Belki Cemal abi ona bir şey demez. Buyurun Mustafa Bey.
Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, şahsım adına değil İYİ Parti adına söz almış bulunmaktayım. 5 dakikaya geçebilir miyim Sayın Başkan?
Hayır.
Kentsel dönüşüm ve depreme değinebilir miyim başkanım?
Mustafa Bey buyurun.
İzin alıyorum başkanım, ne yapayım?
Buyurun, söz sizde.
Yani. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, 2022 faaliyet raporu için söz almış bulunmaktayım. Sayın Başkan'ın yaptığı bilgilendirme için kendilerine teşekkür ediyorum. Sözlerime başlamadan önce 2022 faaliyet raporunun hazırlanmasında emeği geçen tüm bürokrat arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu faaliyet raporu belediye meclisimizin 8. dönemin son faaliyet raporu görüşmesi olacak. Faaliyet raporu için aldığım notlar vardı. Ancak şunu görüyoruz ki 6 Şubat'ta Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesindeki deprem bizi insan hayatından daha önemli hiçbir şeyin olmadığını tekrar hatırlattı. O yüzden bu faaliyet raporunun en önemli konusu kentsel dönüşüm ve deprem. Deprem olduktan sonra faaliyet raporundaki tüm çalışmaların insan hayatını kaybettikten sonra, yakınlarına ve sevdiklerini kaybettikten sonra yaşamının da bir şey ifade etmediğini gördük. 6 Şubat, 6 Nisan, 2 ay geçti. Çabuk unutuyoruz. Oysa 1999 depreminden bu yana 24 sene geçti. Bu 24 senede deprem ve kentsel dönüşüm ile ilgili ne yaptık? Biliyorsunuz ki Zeytinburnu ilçemizin en büyük sıkıntısı deprem, kentsel dönüşüm, bunlara ek olarak da otopark problemi. 2020-2024 stratejik planı incelediğimizde sunuş kısmında Zeytinburnu Belediyesi ilçemizin uzun yıllara sari birikimini yepyeni bir enerjiyle geleceğe taşımanın yoğun çabası içindedir. Stratejik planımız yönetimimizin uzun yıllardır takip etmekte olduğu şeffaf ve sorgulanabilir yönetim ilkelerine bağlı çalışma perspektiflerinin belgesidir. Ortak heyecanımızın yeni bir vesikasıdır. Neden stratejik planla başladım? Çünkü stratejik planı faaliyet raporuna uyguluyorsunuz. Yapmak istediklerinizi, vizyonunuzu, misyonunuzu belirliyorsunuz. Sayın Başkan, şunu da belirtmek isterim ki sizin de bizim de buradaki tüm meclis üyesi arkadaşlarımızın da amacı Zeytinburnu halkına hizmet etmek olduğunu biliyoruz. Son senemizde gelecek seçimler için değil, gelecek nesilleri düşünerek hareket etmenizi umut ediyorum.
Son bir şey okumak istiyorum Sayın Başkanım. Dün bana WhatsApp'tan geldi. Bu vebal benim üzerimde kalmasın diye okumak zorundayım. Zeytinburnu ilçemizde Veliefendi işçi bloklarında oturan bir vatandaşımızın <clears throat> WhatsApp'tan bana attığı, mecliste gündeme getirmemi istediği bir konuyu da buradan aktarmak istiyorum. Vebali üzerimde kalmasın. Merhabalar. Veliefendi İşçi Blokları 10. blok daire 4'te oturmaktayım. Detaya girmek istemiyorum çünkü hepinizin bildiğini biliyorum. Yaklaşık 10 yıldır kentsel dönüşüm için çaba sarf etmekteyiz. Burası 52 bin metrekare bir araziye sahip bir yer. 320 civarında daire sahibi var. Bizim burada bir dönüşüm yapabilmemiz için herkesin onay vermesi gerekiyor. Benim binam 8 daire 2 bloktan oluşuyor. Biz dönüşüm istiyoruz. Fakat belediye kendi başımıza dönüşüm yaptırmıyor. 320 kişiye bağlıyız. Onların iki dudağı arasında yaşayıp yaşayamayacağımız. Belediye toplam yıkımdan alacak olduğu arsanın peşine düşmüş, bağımsız yıkımı kabul etmiyor. Peki soruyorum. Komple alın yapın, yok yapamayız. Tamamen ben anlaşayım müteahhit ile biz yaptıralım, ona da hayır. İnsanlar da anlaşmıyor. Ne olacak bizim sonumuz? Bizim yeterli arsa payımız var. 16 dairelik bina, 1052 metrekare arsamız var. 5 kuruş para vermeden kime istersek yaptırabiliriz. Belediye önümüze engel koyuyor. Bunda rantsal dönüşüm yok da ne var? Bana söyleyin. Arazim var, tapum var ama yaptıramıyoruz. Neden belediye arsamızdan ne pay koparacaklar derdinde? Bana sakın kentsel dönüşüm için yardımcı oluyoruz, taşın altına elimizi koyuyoruz demesinler. Hepsi yalan. Ne alırsak koparırsak kârdır peşindeler ama vebalini ahirette nasıl ödeyecekler? Hakkım haramdır. Tabii hakka hukuka önem veriliyorsa. Nuran Günaydın, AK Parti geçmiş dönem Ana Kademe Yönetim Kurulu üyesi. Bu serzenişi de CİMER'e de yaptığını söylediler. Sayın Başkanım, Nuran Hanım'ın size de selamı var. Saygılar.